Merhaba sevgili izleyiciler, hoş geldiniz. Her öğüne çok yakışacak paçanga böreği hazırlayacağız. Çayın yanına, sabah kahvaltıya ya da bir davet yemeğinde ara sıcak olarak sunabileceğiniz oldukça keyifli bir tat. 3 adet yufka kullanacağız. Ama önce iç dolgusunun hazırlığını yapalım. 2 adet kapya biber ve 3-4 tane yeşil biberi minik minik doğrayalım. Doğradığımız biberleri 2 yemek kaşığı sıvı yağ ile bir tavada 2-3 dakika kadar pişireceğiz. Bunu yapmamızdaki amaç böyle böreğimizin içinde biberler dişe gelmesin. O yüzden böyle 2-3 dakika bir kavuralım. Pişen biberlerimi soğumaya bırakıyorum. Bir de böyle acı biber kullanmayın. Böreğinizin içinde baskın bir tat olmasın. Tatlı biber kullanalım. Şimdi 100 gram kadar pastırmam var. Onu dilimleyeceğim küçük küçük. 100-150 gram kadar da kaşar peyniri. Onu da rendeleyeceğim. 2 tane de böyle küçük domatesim var. Onları da soyup küp küp doğrayacağım. Domatesleriniz büyükse bir tane kullanabilirsiniz. Soğuyan biberlerimi, rendelediğim kaşar peynirimi, domates ve pastırmamı böyle bir kabın içine alıp hepsini karıştıracağım. Paçangamızın iç harcı hazır oldu. Şimdi paçangalarımızı sarma işlemine geçebiliriz. Bir tane yufkamı şöyle ortadan ikiye bölüyorum. Şöyle iki parçaya ayırıyorum. Böldüğüm yufkayı da yine ortadan ikiye bölüyorum. Şöyle bir tane çeyrek yufkamız. Bir tane çeyrek yufkamızı da yine şöyle ortadan ikiye böleceğiz. Bir tane bütün yufkadan toplamda 8 tane parça ayıracağız. Parçalarımızdan bir tanesini bu şekilde serip hazırladığımız harçtan bir kaşık şu şekilde üzerine koyup katlayarak saracağız.
Şöyle şu büyüklükte böreklerimizi saralım. Böyle küçük bir tabağın içine bir miktar su koydum. Sardığım böreklerimin şöyle uçlarını bu suyla birlikte şöyle suya hafiften bir batırıp şöyle yapıştırabilirsiniz. Bu şekilde böreğiniz kapanır. 3 adet yufkadan toplam 24 tane böreğimizi sardık. Şimdi böreklerimizi kızartacağız. Kızartma tencereme şöyle böreklerimin yarısına gelecek şekilde sıvı yağ ekleyip yağımı kızdırdım. Kızdırdığım yağ şimdi böreklerimi ekliyorum. Böreklerimi kızartacağım bu şekilde. Böreklerimin tamamını kızarttım. Bu şekilde hazır. Bir tanesini de sizler için böldüm. Şöyle göstermek istiyorum. Şöyle içine de bakın. Çok güzel oldu. Gayet güzel çıtır çıtır bir börek oldu. Umarım sevdiğiniz, beğendiğiniz bir tarif olmuştur. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanala abone olup beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.